Sağ olun. Sayın Yüksek Divan Kurulu Başkanımız, değerli kongrelerimiz ve ekranları başında bizleri takip eden çok değerli Fenerbahçeler, hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Her birinize öncelikle bugün bu kulübümüz için çok önemli kararlar alındı. Ve her birinize bu desteğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Yönetici arkadaşlarım da söylediği gibi mazbatamızı alalı bir ay oldu. Gelir gelmez hızlıca görev dağılımlarımızı yaptık. Öncelikli alanlarımızı belirledik. Bu kısa sürede kulübümüzün mevcut durumunu tüm yönleriyle analiz etmeye başladık. Gelir gider dengemizden tesis altyapımıza, sportif yapılanmamızdan idari süreçlerimize kadar her konuyu detaylı biçimde ele alıyoruz. Her departmanımızda ayrı ayrı bir araya geliyor, süregelen projeleri değerlendiriyor, hangi alanlarda iyileştirme yapılması gerektiğini somut biçimde tespit ediyoruz. Bu kapsamda hem mali hem idari yapıda sürdürülebilirliği sağlamak, kaynaklarımızı daha verimli kullanmak ve karar alma mekanizmalarımızı güçlendirmek için çalışıyoruz. Bu süreçte yoğun bir şekilde emek veren, özveriyle çalışan tüm kulüp profesyonellerimize de özellikle teşekkür etmek istiyorum. Kulübümüzün en büyük güçlerinden biri de her gün sahada, ofiste, tesiste alın teri döken insanlardır. Biz bu emeği çok önemsiyoruz. Böylesine köklü ve büyük bir kulübü yönetmenin ilk şartı, fotoğrafın tamamını doğru okumak ve her adımı bu çerçevede planlamaktır. Biz de bugün bunu yapıyoruz. Güçlü yanlarımızı büyütmek, zayıf noktalarımızı kalıcı çözümlerle dönüştürmek için kararlılıkla çalışıyoruz. Çok kısa bir zamanda çok yoğun bir tempoyla çalışmaya başladık. Göreve geldiğimiz günden beri yaptıklarımızı kısaca sizinle paylaşmak isterim. Göreve gelir gelmez ilk olarak kulüp personelimize tanıştık. Kulübümüzün mevcut durumunu onların gözünden dinledik.
Ardından tek tek tüm şubelerimizi ziyaret ettik. Sporcularımızla, teknik ekiplerimize ve idari yöneticilerimize bir araya geldik. Amacımız her branşın ihtiyaçlarını yerinde görmek, güçlü yönleri desteklemek ve eksik alanlarda hızlı çözümler üretebilmekti. Bizim en büyük dileğimiz ortak akılla yürüyen, birbirini dinleyen bir yönetim anlayışını hayata geçirmekti. Bu doğrultuda öncelikle seçim sürecinde hangi adayı desteklemiş olurlarsa olsunlar, sandıklarda büyük bir özveriyle çalışan, görev almış tüm kongrelerimize bir araya gelmek ve teşekkür etmek istedik. Yine 21 Eylül'de yapılan kongremizde konuşma fırsatı bulamayan üyelerimizi davet ettik. Fikirleri, görüşleri ne olursa olsun o gün sesini duyuramayan tüm üyelerimizle stadımızda buluştuk. Her birinin düşüncesi bizim için değerliydi. Çünkü Fenerbahçe ancak herkesin söz hakkı aldığında büyür. Sponsorluk alanında da önemli adımlar attık. Fenerbahçe Futbol A takımının kon sponsorluğu için Gedik Yatırım'la yeniden anlaşmaya vardık. Gedik Yatırım, geçtiğimiz sezonlarda da kulübümüzün yanında yer almıştı. Bu yıl işbirliğini sürdürmek istememelerine rağmen yeniden bir araya gelerek güçlü bir diyalog kurduk ve Fenerbahçe markasının gücüne olan inançla işbirliğimizi tekrar başlattık. Ayrıca bu dönemde Rams Global ile yeni bir sponsorluk anlaşması yaptık. Fenerbahçe Beko Erkek Basketbol takımının forma üzeriyle Fenerbahçe Kolej Erkek Basketbol takımının isim ve forma göğüs sponsorluğunu Rams Global tarafından üstlenildi. Passolig ile bilet kombine satış süreçlerimizi kapsayan yeni bir anlaşma sürecine girmiş bulunuyoruz. Yakın zamanda bu önemli anlaşmamızın detaylarını resmi olarak paylaşacağız. Hatta tüm Türkiye'yi düşünürsek rekor bir tutarla sonuçlandığını söyleyebilirim. Bu anlaşma yalnızca bir ticari başarı değil, Fenerbahçe markasının gücünün, itibarının ve değerinin bir kez daha altını çizen bir gelişmedir. Sponsorluk sayıları arttırmak için yönetim kurulu arkadaşlarımla birlikte yoğun bir çalışma içindeyiz. Gelişmeler oldukça sizinle paylaşıyor olacağız. Seçim sürecinde de dile getirdiğim sosyal sorumluluk projemizi hayata geçirdik. Her deplasmanda bir okul diyerek futbol A takımımızın her deplasman yolculuğunu çocukların eğitimine katkı sağlayacak bir iyilik hareketine dönüştürüyoruz.
Takımımızın gittiği her şehirde bir okul seçilecek ve öğrencilere kırtasiye desteği sağlanacak. İlk adımı Samsunspor maçı öncesinde attık. Umarım bu proje sayesinde çok sayıda çocuğa ulaşacak ve Fenerbahçe'mizin renklerini çocuklarıyla buluşturmaya devam edeceğiz. Ben de pazartesi günü Gaziantep'te belirlediğimiz okulda olacağım. Yine seçim sürecinde sözünü verdiğimiz bir diğer adımı daha attık. Stadımızdaki kombine sayısını arttırmaya yönelik çalışmamız kapsamında bu sezon sınırlı sayıda kombineyi satışa çıkardık. Tüm kombineler çok kısa sürede tükendi. Gösterdikleri yoğun ilgi ve destek için tüm taraftarlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Tüm bu adımlar sadece bir ayda attığımız ilk kilometre taşları. Önümüzde uzun bir yol var. Ama biz bu yolu planla, inançla ve en önemlisi camiamızın desteğiyle yürüyeceğiz. Çünkü inanıyoruz ki Fenerbahçe'nin asıl gücü birliğinde, inancında ve her koşulda kulübün yanında duran milyonlarda saklıdır. Elbette kulübümüzün kalbi olan futboldan da bahsetmemek olmaz. Seçim sürecinde de söylediğim gibi Fenerbahçe'nin yeniden zirveye çıkması sadece kadro kalitesiyle değil, doğru planlama, istikrarlı yönetim ve güçlü takım ruhuyla mümkün olacaktır. Bu doğrultuda göreve geldiğimiz günden itibaren teknik ekibimize sürekli temas halindeyiz. Mevcut durumun fotoğrafını net biçimde ortaya koymak, sezonun geri kalanına ilişkin planlamayı birlikte yapmak için düzenli toplantılar gerçekleştiriyoruz. Bu görüşmelerde açıkça gördük ki takımımızın güçlü bir kadrosu var, ancak bu potansiyelin sahaya tam olarak yansıyabilmesi için bazı eksik alanların hızla güçlendirilmesi gerekiyor. Özellikle fiziksel dayanıklılık, oyun disiplini ve mental hazırlık konularında istikrarı artıracak adımlar atıyoruz. Şampiyonluk sadece transferlerle değil, doğru analiz ve doğru planlamayla kazanılır. Bugün geldiğimiz noktada hedefimiz, kısa vadede mevcut kadronun performansını en üst seviyeye çıkarmak. Lige verecek arada da takımımızın ihtiyaçları doğrultusunda doğru ve nokta atış hareketleri, hamleleri yapmaktır. Futbol özelinde şunu da açık yürekle ifade etmek istiyorum. Yine seçim sürecinde söylediğim gibi, teknik direktörümüzle ilgili kimin adı geçmiş olursa olsun, o gün de aynı şeyi söyledim. Kim gelirse gelsin bizim için en iyi hoca o olacak. Bugün de aynı noktadayız. Takımımıza ve hocamıza sahip çıkmak bu dönemde hepimizin sorumluluğudur. Hepimizin.